Selam kıtırcıklar. Yine yöresel mi yöresel bir yemekle birlikteyiz. Güzel ülkemizin çok farklı tarzda yemekleri var. Batı'da az salçalı, bol zeytinyağlıların yanı sıra Doğu ve Güneydoğu'ya yakın yörelerde bol salçalı, bol ekşili ve acılı tatlar karşımıza çıkıyor. İşte bu da tam onlardan biri. Salçalı, ekşili, biraz da acılı. Yapması çok kolay sayılmaz ama içli köfte açabilenler hiç zorlanmayacaklar. Evet, bugün Adana'da öğrendiğim ve hastası olduğum analı kızlı yemeği yapacağız. Yemek dediysem de aslında bir lezzet şöleni. Yemeğimiz üç ana bölümden oluşuyor. Köftenin dışı, içi ve çorbası. Bu arada videoyu seyrederken kullanılan malzemeleri not almak kolay değil. Videonun altında açıklamalar kısmında malzemelerin listesi mevcut. Analı kızlının dışı için gerekli malzemelerimiz iki su bardağı ince bulgur, bulguru ıslatmak için bir su bardağı sıcak su, bir çay bardağı un, bir çay bardağı irmik, bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir çorba kaşığı biber salçası. İç dolgusu için iki yüz gram kadar kıyma, irice bir kuru soğan, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber ve yarımşar çay kaşığı kişniş, yenibahar ve karabiber ve biraz da tuz kullanacağız. Malzemelerimizi kavurmak için ise bir iki çorba kaşığı zeytinyağına ihtiyacımız var. Yemeğin sulu kısmına bir buçuk bardak haşlanmış nohut, bir limonun suyu, bir tatlı kaşığı tuz ve bir buçuk yemek kaşığı domates biber salçası karışımı kullanacağız. Öncelikle köftelerimizin içini hazırlayarak başlayalım. Çünkü soğumasını bekleyeceğiz. Kuru soğanımızı doğrayıcımızın içine koyalım ve iyice kıtırdatalım. Tavamızı ocağa alalım ve zeytinyağımızı ekleyerek soğanlarımızı kavurmaya başlayalım. Soğanlar iyice kavrulunca içine kıymamızı ekleyelim ve birlikte kavurmaya devam edelim. Kıyma biraz kavrulunca tuzunu, kişnişi ve yeni baharı ve karabiberi de ekleyelim. Salçamızı ve pul biberimizi de ekleyerek salçanın kokusu gidene kadar kavurma işlemine devam edelim. Sonra ocağımızı kapatalım ve soğuması için bir kenara alalım. Harcımızı bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Böylece soğumasını beklemek zorunda kalmazsınız. Bulgurumuzu yoğurma kabına alalım. Bir su bardağı sıcak suyla ıslatalım ve karıştıralım.
Soğuyan bulgurumuzu biber salçamızla iyice yoğuralım. Bu arada yanımızda biraz su bulunduralım. İstediğimiz kıvama gelene kadar su ekleyerek yoğuracağız. Tuzumuzu da ekleyerek eze eze yoğurmaya devam edelim. Bulgurlar iyice yumuşayınca içine önce irmiği ekleyerek arada su yardımı ile yoğurmaya devam ediyoruz. Daha sonra unumuzu da ekleyip yoğuralım ve en sonunda yumurta ile yoğurmaya devam edelim. Yumurtayı tuttuk ya elimizde temizlemeden olmaz. Köfte hamurumuz yumuşak ve özlü oldu. Kurumasın diye streç film ile kaplayalım. İç malzeme soğuduktan sonra önce anaları yaparak başlayacağız. Ceviz büyüklüğünde kopardığımız parçaları içli köftenin küçüğü gibi açalım. Arada ellerimizi ıslatırsak çok kolay açabiliriz. Sonra aldığı kadar kıymalı harcımız ile dolduralım ve ıslak elimizle köftenin ağzını kapatalım. Tekrar tekrar aynı işlemleri yaparak bir sürü minik içli köfte topları yapalım. Geri kalan köfte hamurundan nohuttan biraz daha büyük parçalar koparıp yuvarlayalım. Bunlar da yemeğimizin kızları. Onları da yaptık. Analar ve kızlar hazır. Artık tencere başına. Zeytinyağımızı tencereye koyup salçamızı kokusu geçinceye kadar kavuruyoruz. İçine kavrulan salçamız, iyice savrulan, iyice kavrulan salça, iyice kavrulan, <laughs> İyice kavrula, iyice kavrulan salçamızın üstüne kaynar su ve tuz ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Sos kaynayınca bir limonun suyunu, sonra da birer birer anaları tenceremize alıyoruz. Analar bitince kızları da toptan yanlarına gönderiyoruz. Kaynamaya başlayınca nohutları da ekleyerek pişmesi için bırakıyoruz. Analar suyun üzerine çıkınca yemeğimiz hazır demektir. Çok hızlı kaynatmayın. Bu anaların çatlamasına neden olabilir. Evet, analı kızlımız hazır. Nane sevenler üzerine naneyi yağ, naneli yağ da ekleyerek tüketebilir. Mis gibi koktu. Yemek kokusunu sevenlere gelsin. Adana usulü analı kızlı tarifimi beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Pişire Taşıra YouTube kanalımda pişirip taşırdıklarımı Pişire Taşıra Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz.